Bu hikaye bin dokuz yüz on iki yılında gizemli bir şekilde kaybolan bir çocuğun ardında bıraktığı lanetli bir günlük üzerine kuruludur. Yüzyıldan fazla bir süredir kimse o malikaneye girmeye cesaret edemedi. Ta ki bir gün meraklı bir kaşif kameralarıyla birlikte kapısından içeri adım atana kadar. O gece yaşananları şimdi dinleyeceksiniz. bin dokuz yüz on iki yılının dondurucu bir kış gecesi. İstanbul'un kenarında yükselen görkemli bir malikane bir anda sessizliğe gömüldü. Malikanenin küçük varisi on yaşındaki Selim iz bırakmadan ortadan kayboldu. Polis günlerce araştırdı ama tek bir ipucu bile bulamadı. Ve malikane şehrin en karanlık söylentilerinden biri oldu. O ev lanetlidir. Aradan yüz on yıl geçti. iki bin yirmi ikide genç bir tarih tutkunu ve şehir kaşifi kameralarıyla birlikte o eve girdi. Kapıyı açtığında pas kokusu ve çürümüş tahta gıcırtısı kulaklarını doldurdu. Koridorlarda ilerledikçe duvardaki portrelerin gözleri sanki onu izliyordu. Üst kata çıkarken yerde eski, tozlu bir günlük buldu. Sayfaları çevirdiğinde çocuk Selim'in yazıları karşısına çıktı. İlk satırlar masumdu. Bugün bahçede oyun oynadım. Ama birkaç sayfa sonra cümleler değişmeye başladı. Karanlık geceleri çok seviyor. Aynanın arkasında bana fısıldıyor. Ve son satırda korkunç bir cümle yazıyordu. Aynanın ardındaki kapı açıldığında geri dönüş olmayacak. Gencin bakışları o an salonun ucundaki büyük, çatlamış aynaya kaydı. Elini aynaya uzattığında cam titredi ve yavaşça yana kayarak gizli bir geçit açıldı. Dar merdivenlerden aşağı inerken taş duvarlardan damlayan suların sesi yankılanıyordu. Ortalık buz gibiydi. Ama asıl korkutucu olan şey duyduğu çocuk fısıltısıydı. İnce bir ses bir ninni söylüyordu. Merdivenlerin sonunda loş bir oda vardı. Ortasında eski bir müzik kutusu duruyordu. Kaşif kapağı açtığında paslı dişliler dönmeye başladı ve boğuk bir melodi odanın içinde yankılandı. Melodiyle birlikte odanın köşesinde bir silüet belirdi. Küçük Selim'in solgun, şeffaf gölgesi. Çocuğun gözleri boşluk gibi simsiyah, dudakları kıpırdıyordu. Yavaşça duvara işaret etti. Kaşif el fenerini tuttuğunda taşlara kazınmış titrek yazıları gördü. Beni kurtar, yoksa sen de burada kalacaksın. Tam o sırada müzik kutusunun melodisi hızlandı. Kapı büyük bir gürültüyle kapandı. Ardından onlarca çocuğun aynı anda ağlayan sesleri odanın her köşesinden yükseldi. Günlük kendi kendine açıldı. Sayfalar hızla çevrilip son satırda durdu. Beni bulan bir daha asla çıkamayacak. Kaşif panikle merdivenlere koştu. Nefes nefese yukarı çıkıp aynanın ardındaki salona ulaştı. Kapıyı zorla açıp geceye attı kendini. Sessizlik.
Sadece kalp atışlarını duyuyordu. Eve döndüğünde derin bir nefes aldı. Ama çantasını açtığında kanı dondu. Çıkarken yanında olmadığından emin olduğu müzik kutusu çantanın içinde duruyordu. Yavaşça kendi kendine açıldı. Aynı uğursuz melodi tekrar çalmaya başladı. Kamerası titreyen ellerinden düşerken son görüntü masanın üzerinde beliren küçük el izleri oldu. Ardından ekran karardı ve geriye sadece o lanetli müzik kutusunun sesi kaldı.